Merhaba arkadaşlar, Kısa Kes kanalına hoş geldiniz. Bugün size bir sürü gocs5 kod dağıtacağım arkadaşlar. Bunu kullanmışım zaten. <clears throat> Açalım hemen. Beyler, videoyu fazla uzun tutmayacağım çünkü video geç atıldığı için geç görüyorsunuz kodları. Yani boşu boşuna elle yazmayı denemeyin. Ben açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmından bunu da kullanmışım. Açıklama kısmından direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bu arada 2 saat sonra gelenler abi kod çalışmıyor demesin. Kodlar çalışıyor gençler. Sadece belli bir limiti var. 100, 150 gibi falan. Yani o limit dolduğu zaman şey yapamıyorsunuz. Şu an olduğu gibi kullanamıyorsunuz. Yani ben bunları topladım öyle. Çalışmayanları çıkarıyorum aradan arkadaşlar. Vallahi bunu kullandım zaten ben. Şunu atalım, okey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodlar çalışıyor. Videoyu fazla uzatmayacağım hemen atabilmek adına. Hemen şunu da son olarak yapıştırayım. Görün kodların çalıştığını arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Discord sunucum açıklama kısmında arkadaşlar. Bunları da açıklama kısmına ekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.